Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar dolabımdaki eşyalarımı göstereceğim arkadaşlar. Böyle makyajlarımı, eşyalarımı göstereceğim. Hadi hemen başlayalım arkadaşlar. Öncelikle burada makyajlarım var, şeylerim var işte, parfümler var. Hadi hemen önce buradan başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar önce burada bir çubuk var arkadaşlar. Bu çubukta mesela hikayede nerede kaldıysak böyle içine katıyoruz. Ha şöyle arkadaşlar bakın. Şöyle içine katıyoruz. Hatırlamamız için mesela hikayede nerede kaldık onu hatırlamamız için böyle bir çubuk var arkadaşlar. Bunu ayıralım, buraya koyalım arkadaşlar. Şimdi burada bir defterim var arkadaşlar. Böyle çok güzel. Lastiği de var. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Daha hiç kullanmadığım içinde göstereyim arkadaşlar. Böyle bembeyaz çok güzel. Şöyle bakın. Gördüğünüz gibi. Bunu da buraya koyalım. Şimdi burada bir ruj var arkadaşlar. Şöyle bir rujum var. Şimdi buraya koyalım. Çok güzel bir ruj var. Bu da böyle parfüm gibi bir şey var arkadaşlar. Böyle üstümüze sıkıyoruz. Koku işte. Koku gibi bir şey. Bunu da buraya ayıralım arkadaşlar. Şimdi burada böyle tokalarım var falan. Tokalarım. Mesela burada fareli bir tokam var. Şöyle. Böyle bir tane şey var işte. Böyle falan tokalar var arkadaşlar. Bunları da buraya koyalım. Şimdi ay bunu boş sepet. Burada da az makyajlarım var arkadaşlar. Dur açayım. Heh, açabildim. Şöyle burada simli bir yüz krem gibi bir şey var. Simli. Şunu da koyalım. Şurada da bir rujum var arkadaşlar. Cüzdandaki bu kadar. Şimdi burada kulaklarımızı temizlemek için kulak çubuğu var arkadaşlar. Diğeri makyaj temizleyici su. Bakın. Siz su sanıyorsunuz ama su değil arkadaşlar. Tabii ki su gibi gözüküyor. Yüz temizleyici su gibi bir şey. Neyse. Burada da güzel bir parfümümüz var arkadaşlar. Oh çok güzel arkadaşlar. Keşke siz de koklasanız ama koklayamıyorsunuz. Şimdi burada arkadaşlar burada da bir parfümüm var. Burada da bir tane var. Burada da bir parfüm var. Arkadaşlar ben bu parfümü çok seviyorum. Bayağı seviyorum. Çok güzel arkadaşlar. Simli. Keşke siz koklayabilseniz. Oh, koku harika arkadaşlar. Buradan da gratisten aldığım bir parfüm var arkadaşlar. Vanilyalı. Çok güzel bir koku.
Limonlu, çilekli, ne bileyim böyle vanilyalı bir parfüm var. Çok güzel, çok beğeniyorum. Ben her gün alıyorum bunu. Burada da hani uzun tırnaklar var ya arkadaşlar. Uzun tırnakları yapıştırmak için şu şey var arkadaşlar. Yapıştırma, tırnak yapıştırma şeyi. Burada arkadaşlar bazen mesela kulaklığımız, o uzun şeritli kulaklıklar var ya arkadaşlar. Onlar mesela o kulaklıkları dağıldı arkadaşlar. Dağıldı, ne yapacağımı bilemiyorum. O yüzden bunu açıp kulaklıklarımı bunların içine koyacağım ve böyle yapacağım. Böyle yapacağım arkadaşlar. Böyle de böylece kulaklığımız burada kalmış olacak. Evet, burada da bir şey var. Burada sim var arkadaşlar. Ay, burayı geçtik biz. Burada da var. Arkadaşlar burada bebek yağı var arkadaşlar. İçine sim kattım böyle. Bunu sürünce ellerimiz parlıyor. Cildimiz parlıyor işte arkadaşlar. Böyle bebek yağımız var. Arkadaşlar burada da bir sim var arkadaşlar. Böyle simi. Burada da makyajlar var arkadaşlar. Rujlar falan. Aşağıdaki katta arkadaşlar burada maske sürüyoruz ya arkadaşlar. Maskemiz için şey var. Hani maske sürüyoruz yüzümüze. Onunla sürebiliriz. Bu da yüzümüzü temizlemek için bazen yüzümüzü sabunla temizliyoruz. Bu da yüzümüzdeki kirlilikleri alıyor arkadaşlar. Burada da boncuklarım var arkadaşlar. Burada küçük oyuncaklarım var. Şöyle bakın. Böyle bir tane var. Burada bir tane var. Şöyle deve. Şurada gemi var arkadaşlar bakın. Şurada gemi var. Şurada da son bir şey kalmış. Ne bilmiyorum. Ben de anlamadım. Böyle bir hayvan. Arkadaşlar. Bunları da içine katalım. Cüzdan tek kaldı arkadaşlar. Kalemliğimin içi. Şimdi bunu açalım. İçinde böyle bir kalem var arkadaşlar. Uçlu. Böyle bir kalem var. Böyle. Böyle kalemler var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir sürü kalemler var. Diğer taraf arkadaşlar. Diğer tarafta dur göstereyim.
Dur telefonu buraya koyayım arkadaşlar. Kalemliğimi açamıyorum o yüzden. Şurada bıçak şey var arkadaşlar. Dur. Şöyle kartonları zorla kesiyoruz arkadaşlar. Kartonları zor kesmememiz için böyle kartonlar var arkadaşlar. Bu da şeyin bıçağı. İçindeki bıçak var. Bu kadar arkadaşlar. Eşyalarım bu kadardı. Söylediklerim bu kadar. Evet, videoma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Canlarım benim. Görüşürüz.